Gündem dışı birinci söz, Kayseri'de yapılan çalışmalar hakkında söz isteyen Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu'na aittir. Buyurun Sayın Çopuroğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, günümüz, haftamız hayırlı olsun. Bugün burada seçim bölgem olan doğduğum, büyüdüğüm şehrimden bahsetmek üzere söz almış bulunuyorum. 5 dakikaya nasıl sığdırırım bilmiyorum ama başkan belki ilave süre verir diye düşünüyorum. Değerli milletvekilleri, insan doğduğu şehri sever muhakkak. Ancak sevmek için burada doğmak yetmez. Tarihi olsun, iklimi olsun, insanlar olsun birçok faktör onu etkiler. Bu sebepten olsa gerek Kayseri özel bir şehirdir, tarihi bir şehirdir. Şehrin her tarafında tarihin izlerini görebilirsiniz. Öyle ki Cumhuriyet Meydanımızda yürüme mesafesinde 5 farklı medeniyete ait eserleri ziyaret edebilirsiniz. Tüm bu eserler ile iç içe şehrin hemen yanı başında büyük bir yeşil alanımız var. 1 milyon 260 bin metrekare büyüklüğüyle Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden olan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçemiz kadar olmasa da hatırı sayılır bir yeşil alan şehrin tam kalbinde sanki şehrin akciğeri olduğunu hissettirir. Aslında bir parktan öte bir lezzet durağıdır aynı zamanda. Tarihi, yeşili ve gerçek belediyecinin dokunuşlarını orada hissedersiniz. Harika bir atmosferdir. Aslında doğal bir yürüyüş parkurudur. Tarihin ve yeşilin iç içe olduğu meydandaki ziyaretlerinizden yorulduysanız dinlenip bir demli çay içebileceğiniz birçok mekan var elbette. Bu arada unutmadan işini iyi yapan kurumlarımızdan KASKİ'mizin şehrin tamamına ulaştırdığı Erciyes'in zirvesine süzülerek gelen ve musluktan akan suları içebilirsiniz. Ancak benden söylemesi, meydanın orta yerinde valilik binamız var. Gönlü geniş, ikramı seven, halk ile iç içe olan bir valimiz var. Şehirde sayısı 40'ı aşan erva projelerini hayata geçiren şehrin sevdiği Gökmen Çiçek valimiz de daha önce hiç tanışmasanız bile ona bir sürpriz yapıp uğrarsanız tahmin ediyorum size makamında bir kahve ikram etmeden bırakmaz. Şehrin her yerinde bir hayır eseri görebilirsiniz tabii. Ancak bunlar sadece yüzyıllar önce yapılmış eski eserler olduğu gibi yeni eserlerde şehrine sevdalı insanların yaptırdığı binalar hiç dikkatinizden kaçmayacak. Talas yolu üzerinde büyük bir alana kurulu 50 yılı aşkın geçmiş olan Erciyes Üniversitemizi şöyle bir gezdiğinizde yemyeşil bir kampüs ve hemen hemen tüm binaları hayırseverler tarafından yapılmış olan bir kampüs göreceksiniz. Tüm bu gayretler Erciyes Üniversitesi ve Hastanesi Kayseri'nin bir markası haline getirmiştir. Tabii şehrimizde sadece bir üniversite yok elbette. Şehrimizde tamı tamına 85 binden fazla öğrencisi olan tam 5 üniversite var. Öğrencilerimizin en yoğun olduğu ilçemiz Talas'ta yine AK Parti belediyecinin layıkıyla yapan belediyemiz, belediye başkanımız Sayın Mustafa Yalçın var. İsraf etmeden kültür sanat faaliyetlerine örnek olacak işlere imza atıyor. Kütüphane açılışları aldı başını gidiyor maşallah. Daha önce hiç su müzesini gezdiniz mi bilmiyorum ama orada gezebilirsiniz. Belediye başkanımızı ararsanız güzel bir ev sahipliği yapacağından eminim. Çok şükür Kayseri'de belediye başkanlarımız hem kendileri hem de personeli hiç boş durmazlar. Çalışırlar. Tatil nedir bilmezler.
Hep şehre ne katarım peşindeler. Tıpkı doçent doktor Mustafa Palancıoğlu gibi. Allah nazarlardan saklasın. Benim diyen, altını çiziyorum, benim diyen belediye başkanlarının yaptığı sosyal testleri toplasanız o sayıya ulaşamazsınız. Biraz önce bahsettiğim Mimar Sinan Park karşısında Koca Sinan Belediye'miz var. 400 bin nüfuslu geniş coğrafyaya sahip bir belediye. Orası da işin ehli bir belediye başkanına emanet. Sayın Ahmet Çolakbayrakdar. Ben kendisini sakin güç olarak tarif etmek istiyorum. İlçenin tamamını karış karış bilir, her köşesine hizmet götürmek için çırpınır ama ısraf etmeden. Tabii tüm bunlar bir uyum kültürü içinde yürütülüyor. Nörolog olmasına rağmen belediye başkanlığı tercih etmiş bir büyükşehir belediye başkanımız var. Doktor Memduh Büyükkılıç. Hem tecrübesi hem yaşı itibariyle diğer başkanlarımızın abiliğini yapan Büyükşehir Belediye Başkanımız doktor olmasa bence sosyolog olurmuş. Hiçbir detay atlamadan gönül almayı bilen kişiyle tüm belediye başkanlarımız kucaklar, bugünlerde büyük bir bulvar açılışıyla alakalı çalışmaları yürütmektedir. Tabii belediyelerimiz çalışırken ticaret odalarımız, sanayi odalarımız çalışırlar, ihracat yaparlar. Üç ihraç edip bir ithal eden bir şehirde yaşıyoruz. Yani istihdama ve ekonomiye katkıda bulunan bir şehirde yaşıyoruz. Tüm yöneticilerimizin ortaya koyduğu ufuk ile beraber yeni hedeflere ulaşmaya gayret ediyoruz. Tabii buradan şehrimizin bir fotoğrafını çektik ama şimdi söyleyeceklerim tüm bunların özeti olsa gerek. Zaman zaman esprilere konu olsak da Kayseri ikramı sever ama ısrafı sevmez. Israf demişken bugünlerde sıkça basında yer alan bazı belediyelerin milyonlarca lirayı sanatçılara ve teknik ekibe verdiğini duyuyor ve görüyoruz. Hep muhalefet soracak değil ya, şimdi ben soruyorum. Israf demişken bugünlerde sıkça basında yer alan bazı belediyelerin milyonlarca lirayı sanatçılara, teknik ekibe verdiğini görüyor ve duyuyoruz. Hep muhalefet soracak değil ya, şimdi ben de size soruyorum. Bu kadar büyük harcama vicdanınızı sızlatmıyor mu? Madem konserleri illaki yapacaksınız, biraz pazarlık etseydiniz, biraz ikram et deseydiniz bari. Vatandaşa hizmet olarak götürebileceğiniz o kadar iş varken neden bunlarla gündeme geliyorsunuz sorusunu sahada ben duyuyorum ki sizlere de ulaşıyordur sanırım. Benden söylemesi 5 yıl çabuk gelip geçer. İsraf etmeyin, eser bırakmaya gayret edin. Şimdi hizmet üretmek için kaynağımız yok da diyemezsiniz. Olur da kaynak yok derseniz vatandaş ne kadar inanır bilmem. Yaparsınız yapmazsınız sizin bileceğiniz bir şey ama pazarlık konusunu ihmal etmeyin bence. Seçimde söz verdiklerinizi yapmak için kaynak oluşturursunuz. Benimki bir tavsiye tabii. Size bir tek sorum var. 6 yıldır yönettiğiniz belediyeler var. Önünde hatıra fotoğrafı çektirebileceğiniz kaç eseriniz var? Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.